Varlık fonundan inanılmaz bir destek geldi. Ziraat Yatırım görüyoruz. Birkaç yıl önce hatırlarsanız Ziraat Müdafaa Hattı diye borsa düşecekken veya bir olay olduğunda hemen ertesi günü Ziraat Yatırım geliyordu. Yüklü alışlarla borsanın düşmesini engelliyordu. Ki borsanın mesela yüz kırk dolardan üç yüz kırk dolara bir hareketi oldu. Orada da Ziraat Yatırım'ın katkısı vardı sanki önceki yıllarda. Veya üç yüz dolara olan yolculuğu. Çünkü üç yüze gidiş çok kısa sürmüştü. Şimdi bakıyoruz mesela en güçlü alıcı Ziraat Yatırım, bir sonraki Garanti Yatırım, sonra Halk Yatırım. Şimdi Halk sekiz yüz yirmi altı milyon, Garanti bir nokta dört milyar, Ziraat ise yedi nokta üç milyar. Yani inanılmaz bir fark atmış durumda alıcı tarafta. Yani bayağı yüklü bir alış ve destek geldi. En güçlü satıcılara baktığımızda Q N B üç nokta yedi, Bank of iki nokta bir. Yani yine de bu satıcılara da fark atmış durumda en güçlü alıcı olarak. Ve baktığımızda borsa artı açılış yaptı diye hatırlıyorum. Bana mesela sabah saat on buçuk gibi bir mesaj geldi. Varlık fonu alışta o yüzden yeşil yaktı. Öğleden sonra kızarır, yani kırmızı olur, düşer gibi geliyor. Aşağıdan almak için şimdi satalım mı? Şimdi adamın içine doğmuş. Yani ki bunu tahmin etmek de pek zor değildi sanki. Çünkü varlık fonu alışta hisseler yemyeşil, gücü nereye kadar yani? Tavana mı götürecek hisseleri, ne yapacak? O yüzden öğleden sonra salabilirdi evet, ama şimdi e, salsa yüzde iki düşecek. Şimdi yüzde iki için satıyorsun diyelim ki, e, düşmedi diyelim ki. Sonra devam etti diyelim ki. Diyelim altı aydır bekliyorsun. yüzde iki için sattın diyelim. Yani bu riskler de var bu al sat işlerinde. Dolayısıyla ben varlık fonu şimdi alır mı, birazdan satar mı onu bilemem. Ama tabii mantıklı geliyor ilk bakışta. Adamın da içine doğmuş. Öğlen bir saldı. Şimdi dakikalık grafik açtım. Sabahtan bayağı iyi oldu. Ondan sonra sabah on birden sonra düşüşe geçmiş ve burada pişmanlık yaşadı insanlar. Daha da eksiye indi çünkü. Ya keşke sabah satsaydık etseydik. Oradan bir daha bir destek on üç otuzdan ve kapanış fena değil. Önemli destek sekiz bin altı yüz elli idi. Oraya hala iğne atmadı. Oraya hala değmedi. Oraya geri gelmek ister mi? Tabi bu varlık fonu, ziraat falan olmasa tabii ki oraya değerdi. Ve oraya değince de gazı alınmış olurdu. Ama destekle buraya değmedi. Peki ne olacak? Şimdi bu devam edecek mi? Bu destek etmeyecek mi? Yani destek olmadığı sürece bence endeks sekiz bin altı yüz elliye değmek ister. Ve destek gelir mi onu da tam bilemiyoruz. Şimdi mesela Perşembe, e, çarşamba borsa çakıldı. Perşembe iyiydi. Sonra insanlar düşündü ki hadi artık düşüş bitti. Bak destek meslek düşmüyoruz artık. Perşembe alım yapanlar olmuştur artı olunca. Ama cuma bir daha eksi on yedi.
Veya eksi sekiz neyse. E şimdi tam dipten al bari de biz de bilelim. Ona göre kendimizi konumlandıralım. Yani bugün alış destek gelmiş olması yarın için kesin bir işaret değil. Destek sekiz bin altı yüz elli hala buraya değmedi. Değmek isteyebilir. Değdikten sonra üstünde kalırsa pozitif, altında olursa negatif. Altında olur mu? Bence sekiz bin altı yüz ellinin altına düşmez.